Arkadaşlar, sizin de çamaşır kurutma makineniz çamaşırlarınızı küçültüyor mu? Sizlere şu an çok büyük bir sır açıklayacağım. Bir tane takipçim var ve şöyle bir mesaj çekti bana. Karina, ben senin tavsiye ettiğin 100.000 TL'lik çamaşır kurutma makineni aldım. Gömlek attım, eşofman attım, hatta ceket attım ve hepsini küçülttü makine. Ben de ardından tabii ki de bunu sordum. Hangi modda kıyafetlerinizi kuruttunuz? Ve o da dedi ki pamuklu mod. Pamuklu modda eğer çamaşırlarınızı kurutuyorsanız 65-70 derecelik sıcaklığa çamaşırlarınızı maruz bırakıyorsunuz. Pamuklu moddayken 30.000 TL'lik, 50.000 TL'lik veya 100.000 TL'lik çamaşır kurutma makinesi olsa bile çamaşırlarınızı maalesef küçültür. O yüzden bundan sonra ne yapıyoruz? Çamaşırlarımızın üstündeki etikete bakıyoruz. Eğer orada 30 derecede yıkayınız diyorsa hassas mod kurutmaya atıyoruz arkadaşlar. Özetle bundan sonra etikete bakıyoruz ve tabii ki de talimat okumadan mucize beklemiyoruz. Ben ise Karina, profilimde teknolojiden ve özellikle beyaz eşyadan bahsediyorum. Takipte kalın.